Arkadaşlar bugün Süleyman'ın Hayatı ikinci bölümdeyiz. Gördüğünüz gibi ilk bölümde zengin hayatıydık. Çok babamızın malını kabul edelim mi etmeyelim mi konusunda kararsız kalmıştık. Akasya durağını almıştık. Ee, şimdi yeni evimiz burası. Gördüğünüz gibi. Böyle bir mülteci kampı gibi ama evsizlerin kaldığı bir yer. Artık bu haldeyiz. Fakiriz artık. Hiç paramız yok. Şu anda sadece yapacağımız iş şuradaki taksi şoförlüğü. Taksi şoförlüğünden günlük yemeğimizi falan alıyoruz, o kadar. Kampımızı tanıtayım.
Yeah, whatever.
Burada iki tane abla var.
I'll call the cops on you. I'll do it.
Bilmiyorum, ben buraya bir yere taşınmayı düşünüyorum.
Drive properly.
Bir de Nurettin dayı var.
Bet you didn't see that coming.
Burası da terk edilmiş bir yer. Burada gün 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 çocuklarla takılıyoruz işte. Bir gün Nurettin dayı kalıyor, bir gün ben kalıyorum, bir gün başka biri kalıyor. Ama ben kabile reisi olduğum için artık burada kalacağım. Ha, burası sağlık odamız. Buradan kralı benim ha, adam ol. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Paramız yok çok.
Not much real N I D.
Da fakiriz. Burada da bize para veren komşularımız var. Onlar sayesinde buraya gelebildik. Süleyman ta buraya kadar yürüdü. Yani düşünün. Evi buradan buraya kadar çok yoruldu. Yani bir gündür dinleniyor. Ee, aldığı durağı eski sahiplerine bedavaya verdi babasının şey olduğundan dolayı. Ondan dolayı da ona bir tane taksi verildi. Taksi plakası. Yani ne kadar kazanırsa ondan gelecek.
I'm open for a pickup.
Şuradan hemen açalım.
Copy that. I've got someone for you.
I'm on it.
Paramızı kazanmaya başlayalım.
Good.
Ama satıp ta karavan falan da kiralayabiliriz.
Good. Looks like you're close.
Belli olmaz. Şuradan hemen. Yok bir şey, yok yok. Arkadaşlar çok kurallara uymayacağım. Uyarsa sıkıyor.
Let's get this chariot in motion.
Abi çok yakın mesafe ya. Yakın mesafe alamıyoruz ya. Taksici ağızları.
Ey yeğenim nerelisin? De abicim nereye oturuyorsun ya? İşte ben de bundan bir hafta öncesinde çok zengindim. Babamın mirası hepsi bana kaldı. Ama babam beni reddettiği için ayrıldım ve şu kampta, evsizler kampında yaşıyorum. Sağ olsun daha önce aldığım durağın sahibine durağı geri verdim para istemeden. O da bana bu taksi ve taksi plakasını verdi. Taksiden o, o durağa bağlı çalışıyorum. Orada oraya takılıyorum. Böyle işte abi. E sen nerelisin? Abi sen hiç konuşmazsan olmaz böyle ya. Abi hiç konuşmuyorsun ama.
Come on, man.
Lan Levi'yi çıkartacağım bak ha. Levi'yi çıkartmak istemiyorum. Tabi her taksicinin bir haydarı vardır yani. O yüzden bizim de kendimizi korumak için haydarımız var. Olmazsa olmazımız. Şimdi burada mı duruyor bu dayı? Para.
Thanks a lot, man. Good work.
Oo, bahşiş güzel vermiş. Bana hemen
Anything going, dispatch?
This is dispatch. I got a job going right now.
You can get that one to me.
nereye gidiyoruz? Ha, hemen buradaymış müşteri. Ya niye benim benim buraya bağlıyorsunuz o zaman?
Copy that. Should only be a block or two away.
Ben abi sen az önce inmedin mi? Bir dakika, seni ben yanıma alacağım ki görebileyim. Abicim ezileceksin. Abicim ezileceksin. Hı, bin. Ben bindirmeyeceğim seni oraya. Ya konuşamıyorum. Bin şuraya.
This the worst taxi ride ever.
Ya inat ya. Bin lan bin.
Let me know if you got a pickup for me.
Abi, adam binmiyor.
I just canceled on me, so there's a job near you right now.
Ya kardeşim ya bir sohbet edelim dedim.
I got it.
İlla binmeyeceksen de binme ya. Bir git işine. Cehennemin dibine git.
Okay, all yours. You're not far away.
Taxi!
Hah, bağırma lan. Ha bak bu kardeşimiz gibi ya. Ha, çok da yakın mesafe değil. Mis gibi yolumuz. Yani ilerleyen günlerde kamptan ayrılabiliriz ne kadar kazanırsak. Paramıza bağlı. Ve küçük bir ofis gibi bir yerde kalabiliriz. Çünkü kampta kalmaktansa daha iyidir. Çünkü yani kamp pislikle dolu. Geceleri nöbetleşe uyuyoruz. Yani gelip de bir yere boğazımızı kesmesin diye. Nöbetleşe uyuyoruz. Kendime böyle başka bir yerde alabilirim. Bir benzinliğin yanında ucuz kirası olan bir yer var. <clears throat> Aylık üç yüz dolara. Onam geyiği eziyorduk.
Ya abi sen nasılsın ya? Ben zengin bir insandım. İş adamının oğluydum. Babam ölünce mirası bana kaldı. Ama reddetti beni. Ben de o yüzden gururlu bir insan olarak mirasını kullanmadım. İşte şimdi evsizler kampında kalıyorum. Sağ olsun diye bir tanıdığım bana taksiyi verdi. Taksiyle paramızı kazanıyoruz. Abi sen de hiç konuşmuyorsun ya. Hiç kimse konuşmayacak mı ya? Böyle bir üç dört bölüm sonra kötü de bir, kötü de olsa bir karavan almak istiyorum. Kötü de olsa bir karavanımız olsun. Şuraya gelelim, tatil yapalım. Artık bayramlarda bile gitmeyeceğiz o eve çünkü her şeyi başkasına verdiler. Artık bayramda bile annesinin yanında gitmeyecek Süleyman. Aha. Burası çok tehlikeli bir yer abi. Girmek istediğinden emin misin buraya? Abi çok tehlikeli bir yer burası yalnız.
Appreciate it. Bye.
Helal olsun abi. Abi sen salak mısın ya? Şuradan geldik zaten ya. Tamam olsun, yapacak bir şey yok. Beyinsiz de olsa paramızı verdi ve bahşiş de güzel verdi. Şimdi biz aylık ne kadar şimdi ne kadar kazandık toplam? beş yüz dolar civarı bir şey. Biz bir gidip oranın kiracısıyla konuşsak mı acaba?
Anybody out there good for pickup?
Burada yakında biri varsa alalım.
Oh, yeah, I'll take that one. Hey, what you got, dispatch?
I got a pickup not too far from you.
Yakında biri varsa alırız.
Sending you the address now.
I'm on it. How's it looking out there, dispatch?
Niye ya?
Copy that. I've got someone for you.
Yok mu hiç kimse, böyle bir atalım.
Sure, I can take that.
Ha tamam. Hemen önümüzde alalım onu.
Thanks, driver.
Onu yerine bırakalım.
Location should be up on your G P S.
İnşallah bu yoldan gitmiyordur. Dağcı mağcı değildir. Çünkü dağcıların hepsi cins olur.
Taxi!
Bağırma lan, duyuyoruz. Yolcu. Allah Allah, taksi yolcu.
Get moving.
Ha iyi. Abicim yakın mesafe almıyoruz zaten, neyse.
Yani kiralayacağımız yer bir ev değil. Yani ofis gibi bir yer. En azından yani kendimizin olan bir yerimiz olur. Bence kiralamak çok mantıklı olur orayı. Yani trafik kurallarına uymuyorum çünkü uy- uyunca çok sıkıcı oluyor oyun. Ben kaza yapmamaya çalışacağım. Bu arada kulaklığı değiştirdim. Yani birazcık sıkıntı var diye. Bu arada rüzgar sesi falan geliyorsa vantilatörden kusura bakmayın, onun içinde çok sıcak hava. Yani inşallah şu anda sesim daha düzgün geliyordur. Yani iyi bir kulaklığa geçtim. Burada mı ineceksin dayı? Aa, sen şeycisin ya.
Thanks.
Sen niye on bir dolar veriyorsun? Şimdi hemen arkadaşlar gidelim. Bakalım ne kadar isteyecekler.
Who's free for pickup?
Yani burada kalanlar da var o kampta. Burada kalanlar falan da var. Yani çok kötü bir yer yani. O yüzden ilk parasıyla direkt kendine bir yer kiralamak istiyor. Ofiste olursa, evde olsa. Kiralayacağı yer şurada benzinin yanında küçük bir ofis gibi bir yerde. Hiç yoktan bir koltukta yatar. Yani en azından dört duvar bir yer olur onun için. Damlı. Yani bu arada çok hızlı kullanıyor Süleyman. Özelliği de bu, hızlı ve öfkeli de tabii oynamadı. Oynasa zaten şu anda filmci olurdu. Taksici değil. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şundan düşünüyorum arkadaşlar. Onlar on bin dolar civarı bir şey. Bir dakika abi, bir dakika. Ben hemen taksimi nereye yakın koyayım da yürütmesinler. Getiren arkadaş sağlam getirmemiş bana. Arkadaşlar burası. Tam olarak. Ha abi sen buranın şey misin? Sen kiraya kaç diyorsun abi? üç yüz dolar mı? Bir de şey istiyorsun, depozito. Hmm. Ne bir yıllık kirasını ve artı depozito istiyorsun. Abi çok istiyorsun ya.
Ben bir bakayım abi parama da. Arkamızı dönelim de belki tinerci minercidir yani. Şimdi paramıza bakalım arkadaşlar. Yani oradaki paranın, tamam, oradaki paranın bin doları bizim gibi düşünelim. Ben e, oradaki parayı falan düşürürüm bayağı. Şimdi beş bin dolar toplam istiyor. Komple bir yıllık burası bizim olacak. Yani bence iyi. İçeriye girip bakabiliyoruz mu abi? Tamam abi, içeriye bir girip bakalım. O zaman dört damımız var. Bakın burada uyuruz. Aa, tamirhanede çalışabiliriz. Tamirhanede çalışabiliriz belki ama işte burasının kötü yanı işte burasıyla birleşik. O yüzden üç yüz dolar. Normalde koltuğu var falan. Bunlar tabi oraya bakmıyoruz. Burada bilgisayarımız falan da var. Belki buranın muhasebecisi falan oluruz. Bilmiyorum ama yani ben tutacağım burayı. Abi tamam. Ben anlaşıyorum beş bin dolara. Hayırlı olsun o zaman, ne yapalım. beş bin dolara burayı bir yıllık kiralıyorum. Tamam mı? Abi şöyle bir şey yapsak. Ee, benim şimdi taksi şeyim var. Taksi plakam var. Sana onu versem, üzerine eşten dosttan bir para toplasam da burayı ben satın alsam olur mu? Yani yirmi bin dolar. Sadece yirmi bin dolar versem. otuz bin diyorsun. Abi yirmi bin dolar. Hem burası da çok iyi yani, birleşik orasına say. Ben gelecek parayla orayı toparlatmaya falan çalışırım belki. Olmaz mı diyorsun? Abi bir yirmi bin dolar olsun ya. Param yok. Hatta on sekiz bin dolar bu devir işlemleri falan filan. Ne dersin abi? Abi ihtiyacınız olduğunda muhasebeciniz falan filan olur mu abi? Tamam abi. Anlaştık mı? Ben senin banka hesabına atıyorum hemen. Arkadaşlar hemen banka hesabına parayı atalım. Hatta biz bir şey yapalım. Kimdi bu? Aa, babamın en yakın arkadaşı işlerden. Biz iş adamlarından beni severdi. Ondan birazcık yirmi bin dolar borç isteyeceğim. Bir dakika, ben hemen konuşayım. Evet arkadaşlar, burayı satın aldık. Babamızın iş arkadaşı, gördüğünüz gibi kazandığımız paradan da birazcık verdik. bin dolar, yani nereden baksanız yedi yüz dolar civarı bir depozito istedi. Gene istedi satın almamıza rağmen.
Aldık, burası artık bizim. Biz bir gidip kamptakilerle vedalaşalım. Eyvallah abi ya. Yani yirmi bin civarı bir borç ama babamızın en yakın iş arkadaşı, yani bizi seven bir abi olduğu için geri istemedi. Geri yani ödemesini istemedi. Çünkü zengin bir adam olduğu için istemedi geri ödemeyi. Gördüğünüz gibi şu anda üç yüz dolarımız kaldı. O da kazandığımız paralardan. Bir gidip kamptaki eşyalarımı alayım. Sonra da kamptakilerle vedalaşayım. Hiçbirini davet etmeyeceğim çünkü hepsi kötü insanlar. Şaka, bazı, bazıları iyi insanlar. Ama gitti, bayağı bir para gitti ama yani bilmiyorum. Buradan mı giriyorduk? Bir de arabayı çalacaklar diye korkuyorum burada. Çünkü harbiden kötü insanlar var yani. Buradaki komşularla da vedalaşayım. Ben burada bir tane arabayı ne yapmışlar? Yakmışlar. Ne halde yani burası? Hay hay.
How are you? You're telling me.
Mustafa dayı.
Thing is, my son just came out to us. My coach
Neriman teyze sen de bir içmeyi bırakamadın ya.
You wish. I won't call the police.
Görüşürüz. Ben kendime ev kiraladım.
That's it. I'm dialing nine one one.
Bize ne diyorlar? Yani vay be. Ne oldu ya? Arkadaşlar burada iptal ettim de niye polis aradılar ben anlamadım. Neriman teyze.
Fuck garbage.
Aa, size hiç yakışıyor mu Neriman teyze ve onun yanındaki hiç adını bilmediğim kankası?
Mama's gonna teach you some manners.
Neriman teyze ev buldum sadece. Sizi yüzüstü bıraktım diye saldırmayın bana. Neriman teyzeciğim vuramam size.
Call me the police.
Ya Neriman teyze çok yürekli bir insan da bizim levyemiz yok mu ya? Tam çekicimiz var.
Shirt
Bunları bırakamıyor muyuz? Bırakamıyoruz. Yani Neriman teyze. Hah. Yani Neriman teyze yapmak istemem böyle bir şey. Songül dayı ama Songül, Songül abla hakkını helal et, ev buldum ben. Vay be, Muhittin dayıyla
Maybe you think I'm a pushover?
senin adın neydi ya? Nurettin dayı.
Hey, yo ass.
Hakkınızı helal edin. Ya niye herkes benim üstüme yürüyor burada ya? Ana fare.
All right.
Aa bak burada bir de sen kimsin ya? Sen sigara... Sen, sen kimsin oğlum? Ben seni hiç tanımıyorum lan.
Harbiden arkadaşlar bu çocuğu tanımıyorum. Sen nesin? Nurettin dayının hayırsız torunu falan mısın? Hayırsız torun. Nurettin dayıyı ne hale getirmişsin? Hayırsız. Son olarak şurada eşyalarım var. Hemen onları alayım. Ve gidelim yolumuza. Da onları da çalmışlar ya. Buradan kötü bir şekilde ayrılmak istemiyorum. Ben bir an önce gidiyorum. Komşularımızdan da bir teşekkür alalım. Yani görmediğiniz hiçbir şey. <laughs> Komşularımızdan da bir teşekkür edelim. Yani çoğu hakkı onlar sağladı bize. Yani beni çok severlerdi özellikle. Bakın ikisi de orada oturuyor. Babalı kızlı ikisi de. Bu e, adaşım Süleyman amca. Bu da kızı.
Stop!
<laughs> Onun, onun adı da Özlem. Özlem bacım görüşürüz. Süleyman dayı görüşürüz. Niye herkes burada sevmiyor artık beni ya? Niye polis arıyorsunuz? Ya niye herkes burada polisi arıyor ben anlamadım arkadaşlar neden böyle. Bir an önce uzaklaşalım. Yoksa elimde kalacaklar burada. Çekişte hepsini dümdüz yargı dağıtarak döveceğim. Yani elimde kalacaklar. Bir an önce gidelim biz. Evimize yatalım. Oradan bölümde devam edelim. Yani birazcık kurallara uymuyor Süleyman. Çünkü ceza yemeyeceğini zannediyor. Salak Süleyman.
Who's available for a job?
Ah Süleyman ah. Babanın servetini kabul etseydin şimdi biz ne yapıyorduk biliyor musun? Yatta para sayıyorduk. Hemen şuradan yeni kira aldığımız hatta ofisimize geçelim. Arabayı buradan nereye koyacağız o sıkıntı. Ama diğer yerden daha güvenlidir en azından. Burada park yerleri falan var. Aa, burayı içeri alabiliriz. Böyle içeri sokabilir miyiz? Abi alsana arabayı. Arkadan vurduracağız mı? Arabanın gazı yok çok. Abi senin de... Abi niye kırdırıyorsun da anahtar vermiyorsun bana? Benzin yok diye mi yapıyorsun bunu? Bunu kapatalım hemen. Çünkü her şeyden telif yiyebiliriz. O da kötü bir şey. Bu adam inşallah kızmaz bize şey yapıyoruz diye.
Tamam, arabayı koyduk. Hiçbir şey yok. Kötü reklamı aldık hem de. on numara beş yıldız. Bıraktık bunu. Tamirci abimiz halleder zaten. Hemen girelim. Hı, arabamız burada. Sen Alisson Becker'in kardeşi misin lan? Becker's Garage diyor. Alisson Becker'in kardeşiysen bir imza ver bana ya. Ha bak, arabayı sen toplarsın ya. Nasıl olsa bak buradayız artık. Tamam, artık biz buraya bir geçelim. Ya abi, abi şu köşe niye gözüküyor? Burada duralım. Tamam. Artık yani saat kaç? Saat dokuz olmuş. Bugün yorulduk biraz. Yani bence yatalım artık. Telefon mu çalıyor? Ya hep buraya giriyorum. Annemizden geliyor. Yok dur dur dur. Yanlış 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 yanlış. Davut dayı Davut da, dayı Davut dayı. Ne, babam ölmemiş mi? Nasıl ölmez babam ya? Arkadaşlar babamız ölmemiş. Öyle dedi Davut dayı. Babamız nasıl ölmez ya? Çakma cenaze töreni miydi acaba? Çünkü bizden hep kurtulmak isterdi o adam. Servetini, servetini böyle tiplere bırakacağım diye. Yani benden de kurtuldu. Nasıl ölmez ya? Arkadaşlar bu bölüm burada bitti. İki, üçüncü bölümü ne zaman çekerim bilmiyorum. Haftada bir atarım gerçek hayatları. Bu video tahminimce sekiz dokuz gibi yüklenir. Ben bu videoyu altı buçuk civarı bir şeyde çekiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu video ilk bölüme göre daha güzel oldu bence. Ben kendi görüşlerim böyle. Bir sonraki videoda görüşürüz.